Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alacasu Cennet Koyu'na gidiyoruz. Burada bir günlük bir kamp yapacağız. Çok heyecanlıyız. Nasıl geçecek çok merak ediyorum. Muhteşem çam ağaçlarının içinde güzel bir yolu takip ediyoruz ve yol ikiye ayrılıyor. Buradan plajı takip edeceğiz. Plaj tarafını takip edeceğiz. Sağ tarafa gideceğiz. Sol taraf sanırım balıkçı barınağıymış. Devam ediyoruz. Kamp alanımıza geldik. Muhteşem değil mi? Gerçekten çok güzel. Kampçılar var. Normal günlük piknikçiler var. Sanırım akşam daha güzel olacak burası. Çünkü biz bize kalacağız. Bu arada biz çadırımızı kurduk. Bence en güzel yeri biz aldık. Şöyle denizi görüyorsunuz. Harika değil mi? Tekneler falan var. Onlar da gider akşama sakin bir şekilde kampımızı yaparız diye umut ediyorum.
这次我真的睡着了。
Şöyle biraz denize doğru yürüyeyim dedim. Hafif çakıllar var ama küçük. Denizin içi kum. Yani rahatsız etmez. Asla ayağınızı kesecek tarzda taşlar yok. Rahatlıkla girebilirsiniz. Suyu da tertemiz ayrıca. Sizi birazcık manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Bu arada tuvalet maalesef yok. Ormanın içine gidip ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Tatlı suda tulumba var. Oradan ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Yani suyun olması avantaj ama tuvaletin olmaması dezavantaj. Ama manzara harika. Evet, şimdi herkes gitti. Dediğim gibi biz bize kaldık. Sadece kamp yapacak olanlar kaldı. Gerçekten sakinlik, huzur çok güzel. Bu sırada biz birazcık yürümek istedik akşam yemeğinden sonra. Kamp yapacağımız alana bir de uzaktan bakalım. Hemen sağ tarafta patika bir yol var. Orayı takip ettik. Orası da çok güzel, yine bir koya çıkıyor. Şimdi sizi sabahın ilk ışıklarıyla doğan güneşle böyle yalnız bırakmak istiyorum. Harika bir sabahtı. Çok güzel bir gündü. Çok güzel bir geceydi. Biz dönüyoruz artık. Burası da bir gün sonra gelen insanlar yine kalabalıklaştı. Biz en sakin halinin keyfini çıkardık. Gidecek arkadaşlara tavsiye edilir. Hoşça kalın.